Haydi bakalım.
Sen ne yaptın orada?
Nerede ne yaptım?
Hani orada başta bir ilerlemiştin. Dedim o.
Ya ben ilerledim. Adam çağırıyorum.
Aha,
O adam bölge alırken arkadan ikinci adam öbür bölgeyi alıyor ve orayı koruya koruya hani koru ilerle koru ilerle koru ilerle vurucum. Cilala parlat mantığı yapmaya çalıştım.
evet.
Araya böyle 2-3 tane şey attım işte, adını sen söyle. Kum torbası falan. Dedim hani orada korurlar, dayanırlar, savaşırlar.
Hı hı,
Alt tarafa da makinalı attım.
hı
Orta kısımda da mortarla makinalı vardı mesela. Tutar diye düşündüm. Gel gör ki arkadan bir adam geldi, bir tank geldi.
hı, hı.
O mortarları benim mortarları adamlar saldırdı. Tarayarak öldürdü.
Ha, tabii öyle.
Ondan sonra makinalıyı da uzaktan araç geldi öldürdü. E zaten defans mefans kalmadı.
Şimdi şöyle de bir şey var. Adamların da silahını bilmen lazım biraz. SMG kullanan adamlar daha hareket ederken vurma kabiliyeti yüksek, daha yakına sokman gereken adamlar. Anladın mı? Hani SMG hafif makine.
Tamam işte. Onu adam bildiği için bakıyor mesela bende makinalı var.
Hı. Biliyor tabii. Sen de
Adam makinalının arkasından adam dolaştırtıp bana saldırtırıyor.
Tabii, tabii. O havancılar, ağır makineler sabit kaldığı için dediğin gibi arkadan dolaştırıyor ve bombayı atlatıyor.
Evet.
Benim de öyle gitti kaç tane.
E tam mesela taramalı adama da bu sefer mortar atıyor. Onun mortarı da benim adamları yok ediyor yani.
Hı hı.
Benim mortarın menzili çok kısa. Ben anlamadım. O kadar tankın dibine girdikten sonra ben nasıl ona ben adama şey yapacağım, vuracağım veyahut da yani.
Yani uzatacağız. <laughs>
Adam zaten oraya geldikten sonra iş bitiyor. Mortar dediğin uzağa vurması gerekmiyor mu?
Evet, uzağa vurması gerekiyor.
E benimki vurmuyor. Benimki böyle önündeki 2 metrelik yere vuruyor yani. Ne anladım o mortardan?
<laughs> Seninki bozuk herhalde. Bozuk mu? Ama şöyle bir şey. Rusların o bir tane 120 milimetrelik var. O çok büyük. O menzili çok özel yani. Mesela bizdekiler 81 milimetre mi? Öyle bir şeydi. Ortalama 60-80 o civarlarda bir şeydi yani. Rusların 120 yani iki katı yani. Oradan hesapla. O özel bir şey komutanın. Sen de hatta seçmiştin bir ara hatırlıyorsun. Şimdi şunu sorayım. Sen komutanı seçecek misin bir komutan? Onu da aynısını seçeyim. Ben de sana söylemek için.
Ya Brucuğum komutan hiç önemli değil ya. Ben anlamadım komutanı da zaten. Yani
Oğlum komutan <laughs> en önemli olan şey.
yok komutan hiçbir ben hiçbir şey anlamadım. Basıyorum komutanı öyle komutan ne ortada komutan var ne bir özel güç geliyor.
Tamam.
Hiçbir şey gelmiyor yani. Sadece basıyorum işte öyle basmak için basıyorum yani.
Tamam. Şimdi tutorial videosu geliyor o zaman.